Bu akşam gün batarken gel. Bu akşam gün batarken gel. Sakın geç kalma erken gel. Aman geç kalma erken gel.
Oh maşallah maşallah Cemal Bey. Pek bir neşeniz yerinde. Böyle şarkılar olsun, türküler olsun.
He. Sana söylüyorum gülüm. Akşamki buluşmayı unutmayasın diye. Sakın geç kalma erken gel.
Daha tam kararımı vermedim.
Ne demek kararını vermedim kız? Akşama geleceğim dedin ya.
Öyle bir şey demedim.
Cemal!
Allah basıldık.
Ay kafana tüküreyim.
Ne oldu kız?
Telefonunu unutmuşsun canım da. Onu getireyim dedim.
Ha.
Ne sırıtıyordu bu kadın Cemal?
Allah Allah. Gülmek de mi yasak?
Yasak değil canım. Ama eğer sen benim kocamın suratına karşı sırıtıyorsan işte orada ben müdahale ederim.
Abo sen ne diyorsun ya Safo? Ya Fatma benim dünya hayret bacım, yapma Allah'ını seversen ya.
Ne konuşuyordunuz?
Ne konuşacağız ya? Mavi'nin dün akşamki rezaletinden sonra gelmiş özür diliyordu benden. Öyle değil mi bacım?
Öyle kardeşim. Çok sarhoştu ya. Böyle fena fena laflar falan edince kusura bakmayın açısından ben şey ettim yani.
Yok canım, ne kusura bakacağız Allah'ını seversen. Senlik bir durum yok ki ne. Neyse ya, hadi sen işine gücüne bak bacım ya.
Ben işime gücüme bakayım o zaman kardeşim.
Hayır yani anlamıyorum ya. Ha çok önemli bir derdi varsa gelir benimle konuşur. Kadın kadına hallederiz yani nedir?
<laughs> Safo, Allah canı almasın ya. Sen beni bundan mı kıskandın ya?
Yok ya ne kıskanacağım Allah Allah Cemal sen de yani. Sonuç olarak ben güzellik, kültür birikimi, asalet ve yani görgü olaraktan ona on kat basarım. Sen de bunu çok iyi biliyorsun canım.
Ee.
Ama gene de buralarda çok fazla dolanmasın.
Kız dolanırsa dolansın ya. Angelina Jolie olsa ne olur ya? Kaç yazar yani. Benim gözüm senden başkasını görmüyor ki ne deli.
Ya Cemal. Bak ya. Oh benim pus bıyıklım ya. Oh benim centilmen okuzum.
Sağ ol kız. Vallahi çok sağ ol. Lan iyi bir şey mi diyorsun, küfür mü ediyorsun belli değil ya. Alayım telefonumu.
Al canım.
Hadi ben gidiyorum. Lan Cemal Junior. Yaramazlık etme oldu mu oğlum? Ananı üzme. Hadi görüşürüz.
Haydi canım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.